Herkese selam. K U K Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda e, çok beğenilen bu bebek yakasını birlikte tekrar yapalım istedim. E, dilerseniz hep birlikte yapımına başlayalım. Şimdi öncelikle e, seksen zincir çekerek başlayacağız. üç milimetre bir tığ kullanıyorum ben. E, farklı ip kalınlıklarına göre farklı numaraları tercih edebilirsiniz. seksen zincir çekeceğiz. Diğerinde yetmiş altı zincir çekmiştim, e, krem modeli yaparken. Bunda seksen zincir tercih ettim. Dilerseniz seksen dört, seksen sekiz şekilde dörder dörder arttırabilirsiniz. E, tamamen isteğinize kalmış ama standart ölçülerde bir bebek için yetmiş altı yeterli oluyor. Şimdi seksen zinciri çektikten sonra üç zincir daha çekip, e, sekseninci zincirin içerisinden tekrar geriye doğru gelip sekseninci zincirin içerisinden bir trabzan oluşturuyoruz. Ve bu şekilde toplamda seksen adet trabzan oluşturuyoruz. Şu ikinciydi. Üçüncü trabzanım. dört. E, bu şekilde hızlıca tamamlayalım isterseniz. E, seksen trabzanımız burada hazır arkadaşlar. Şimdi ilk sırayı yap-, yapmaya başlayalım. Ee, ilk sırada üç zincir çekerek, e, üste dönüyoruz ve ilk trabzanın yanındakini boş bırakıyoruz. Bakın, e, yanındakini boş bırakıyorum ve bir diğerinin hemen, e, bir, iki şeklinde sayabilirsiniz. Birini boş bırakıp üçüncü trabzanın üstündeki boşluktan bir trabzan daha oluşturacağız. Bu birinci trabzanım, ikinciyi boş bırakıyorum ve üçüncünün boşluğuna girerek oradan bir trabzan oluşturuyorum. Ardından iki zincir çekiyoruz ve tekrar ikinci trabzanı yaptığımız boşluğun içerisinden bir trabzan daha yapıyoruz. V şekli oluşturmuş oluyoruz aslında. Sonrasında tekrar bir boşluk bırakıyoruz. Yanındakine değil bir diğerine geçiş yapıyoruz ve orada bir trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde, e, hemen göstereyim size de. İki dikey tra-, e, çizginin ortasına bir V harfi oluşmuş şeklinde, e, bir görüntü elde ediyoruz. Tüm modelimizi bu şekilde sıra başına kadar uygulayacağız. Bu bizim ikinci sıramız ve ardından üçüncü sıraya geçeceğiz. Şimdi ben sıra sonuna geldim. Üçüncü sıraya da beraber dönelim istiyorum. Bakın.
Hemen buradan takip etmek istiyorum sizinle birlikte. Üçüncü sıradayız. Ee, buradaki üçüncü sıramızı yapacağız. Bunun için üç zincir çekip tekrar geriye dönüyorum. Ee, bir trabzan oluşturacağım ve bunu az önce iki zincir çektiğim, iki trabzan yapmıştık arasında iki zincir olan. O iki zincir çektiğim boşluğun içerisine girerek oraya iki trabzan yapıyorum. İlk sıradaki gibi tekrar iki zincir çekiyorum ve aynı iki, iki zincirlik boşluğun içerisine iki trabzan daha yapacağım. Şu bir ve bu da ikinci trabzanımız. Ardından bakın böyle bir görüntü oluyor. Boşluğun içerisinde iki zincir ve ikişer trabzandan dört trabzanımız bulunuyor. Sonrasında tekrar ilk başta düz trabzan yaptığımız, iki zincir çekip trabzan yaptıktan sonraki dikey duran trabzanımızın üzerine bir trabzan daha yapıyoruz. Hemen şöyle göstereyim size de. Bir trabzan yaptık. V harfinin üstündeki kalan boşluğa toplamda dört trabzan yaptık. iki trabzan çek yaptık, iki zincir çektik ve tekrar iki trabzan yaparak tamamladık. Şimdi sıra başına kadar aynı işlemi devam ettireceğiz. Hiçbir değişiklik yapmadan. Bakın e, tam o geniş boşluğa doldurdum hepsini. E, bu sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi tekrar üç zincir çekerek bir üst sıraya dönüyorum. Yine aynı işlemi uygulayacağız. iki zincir çekerek ortada boşluk yarattığımız alanı trabzanlarla dolduracağız. Bu sefer iki yerine üç trabzanla dolduracağız. Başka hiçbir e, farklı bir işlem uygulamamış oluyoruz aslında. Gelin beraber yapalım bu sefer e, ilk trabzanları tekrar. Şimdi bu bir, bu iki, üç, tekrar iki zincir çekeceğiz. Ve tekrar yine aynı boşluğun içerisine üç trabzan daha yapacağız. bir, iki ve bu da üçüncü trabzanımız oluyor. Ardından yine e, dikey şekilde devam eden bir şerit halindeki trabzanımız var orada. Onun içerisine bir trabzanla devamlılığını sağlayacağız. Şöyle bir görmenizi istiyorum duruşunu.
Evet, şimdi bu trabzanla birlikte modelimizi bakın dümdüz geliyor zaten o sıra belli bir yerden sonra kendini belli ediyor. Hemen bunu da tamamlayalım. Bakın bu şekilde hızlı bir şekilde ben sıra başına kadar bu işlemi uygulamaya devam edeceğim. Sizler de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi e, dilerseniz bunu bu genişlikte bırakabilirsiniz. E, ama ben biraz daha geniş yaka sevdiğim için bir sıra daha aynısını devam ediyorum. Hiçbir farkı olmuyor. Bu e, dokuz trabzanla kapanışı yapmak yerine ben burada bir sıra daha e, üç trabzan, iki zincir, üç trabzan uygulamaya devam ediyorum. Böyle daha geniş olması benim hoşuma gittiği için, ama dilerseniz sizler bu sırada bırakabilirsiniz. O zaman e, bu kısmı es geçip direkt en üst e, tarafın videosuna ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar trabzanlarıma devam ediyorum bir yandan. Bakın şimdi bunu da tamamlayalım. Ve şöyle göstermek istiyorum tekrar. Ben e, bu şekilde sıralamayı yapıyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Başka hiçbir işlem uygulamadan bir alt sıranın birebir aynısını devam etmiş oluyorum aslında. Hiçbir fark olmuyor. Hızlıca hemen sıra başına geçelim. Evet, şimdi e, sıra sonuna kadar tamamladık ve sıra başına geçebiliriz. E, bu görüntü, bakın şimdi son sıradayız. Şu yaprak görünümünü vereceğiz. Bu son kenar görünümü verirken e, başlangıçta bir zincir çekmeyeceğiz. Direkt olarak e, şöyle bir yakından tekrar size de göstermek istiyorum. Bakın e, bir zincir yok başında. E, direkt olarak dokuz adet trabzan yapıyoruz. Ve hepsini yine orta boşluğun içerisine yapıyoruz. Ben bir sık iğne ile hemen dönüş yapmak istiyorum. Evet, ipimizi alalım. Şu boşluğun içerisine dokuz adet. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ipimi bir alayım.
sekiz ve dokuz. dokuz trabzanın ardından daha önce hep trabzanla çıktığımız yere bu sefer sık iğne ile batacağız. Burada sadece bir sık iğne işlemi gerçekleştireceğiz. Şöyle hemen yapalım. Ve bu şekilde tamamlanmış olacak. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sadece her boşluğun içerisinde dokuz trabzan yapıyoruz ve daha önce tek trabzanla devam ettiğimiz orta çıkıntıları sık iğne ile kapatıyoruz. Bakın görünümü bu şekilde oluyor. Kenar yaprakları bu şekilde geçmiş oluyoruz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar tamamladım. Ee, bu kenarda, bu ön tarafında yakanın kenarı olacak bir ilmek yapacağım düğme için. Ee, o başa kadar sık iğne ile devam edeceğiz. Şimdi bu sık iğnelerin ardından burada ben ilmek için e, düğme boyuna göre zincir çekebilirsiniz. Ben bu sefer altı zincirle oluşturacağım. Krem renkli de beş zincir çekmiştim düğme boyutuna göre. Buna düğme dikmek yerine e, pompon bir düğme yapacağım. Biraz da büyük olmasını istiyorum. Tekrar e, zincir çektiğim yere sık iğne oluşturarak tamamlıyorum kenarımı. Ardından yakanın iç kenarına, boyun kısmına gelen şu uzun iç kenarına baştan sona kadar sık iğne ile devam edeceğiz. Ve diğer motifin kenarına kadar e, bu şekilde tamamlayacağız. Bakın burası bu şekilde görünüyor. <clears throat> Evet. İlmeğimiz burada ve bu şekilde sık iğnemiz devam edecek. Şimdi ben diğer kenara kadar sık iğnemizi tamamladım. Ee, burada bitireceğiz. Tekrar size şöyle bir göstermek istiyorum. Sık iğne ile kenarı yaptık. İlmeğimizi oluşturduk. Ense boyunca sık iğneyi diğer motifin başladığı noktaya kadar tamamladık. Ben burada hemen bitiriyorum ve e, bakın tam şu noktada. Evet. Burada bitirelim ve hızlı bir şekilde ipimizi gizleyelim. Bu arada ben ipimi gizlerken ipin ucunu e, şimdi sizlere onu da göstermek istiyorum. Çoğu zaman şu üst tarafta şurada bir düğümüm var. Önce onu bir keseyim. Onu gizlemiştim önceden.
Şimdi size buradaki detayı göstermek istiyorum. İpimi gizlerken oluşturduğum trabzanların içerisinden, gövde kısmındaki boşlukların içerisinden geçiriyorum. Böylece e, örgüye tersten de bakıldığında bir kabarıklık oluşmuyor. Bu da aklınızda olsun istiyorum. E, bu şekilde yakamızı tamamladık. Buraya bir düğme dikebilirsiniz. Ben bu sefer bir pompon oluşturacağım, e, bu boyutlarda. Oradaki dilerseniz iki ucuna e, zincir çekerek bağlamalı bir ip yapabilirsiniz veya aynı renklerde bir kurdele dikebilirsiniz. Kurdele ile bağlamalı da yapabilirsiniz. Yani birleştirme kısmı tamamen size kalmış bir şey. Düğme de e, bu şekilde bir alternatif olabilir sizin için. E, burada tamamen arzunuz üzerine e, hareket edebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, yakamızı tamamlamış bulunuyoruz. Şöyle tekrar katlayarak ikisini birlikte size göstermek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. E, çok detaylı anlatımlara girmiyorum. E, daha sonrasında detaylı anlatımlar için de ayrı videolar paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiğinizi e, belirtmeyi unutmayın. Kolay gelsin. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.